Gençlerimizin çok yaptığı bir şey, nasılsınız sorusuna her zaman iyiyiz cevabını veriyorlar. İdare eder, iyiyiz ama İslami bir cevap vermiyorlar. Bir Müslümanın nasılsınız sorusuna vereceği cevap İslami olmak zorundadır. Her şeyde olduğu gibi. Her nasılsınız sualini duyduğumuz anda ne cevap vereceğiz? Elhamdülillah. Allah'ıma hamdolsun. Bana iyilikler verdi. Bu bir tesbihtir, Allah'ı zikirdir. Hemen sevap hanemize on yazılır. Bir Müslüman hapşırdığı zaman ne der? Çok yaşa. Bu Müslümanın sözü değildir. Çok yaşa demek bir mekruh değildir, bir günah değildir ama boş sözdür. Çok yaşa dediğin zaman o adam çok yaşamış olmaz. Avrupalılar bizim en çok neyimizle alay ediyormuş biliyor musunuz? İnternette okudum. Hapşırdığı zaman bir adama çok yaşa dememizle. Birisi hapşırdığı zaman ne diyor bizim gençlerimiz? Çok yaşa. Ne bu kardeşim, böyle söz mü olur ya? Müslüman ne der? Hapşıran kişi ne diyecek? Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Neden? Çünkü beynindeki o mikropların tamamı seksen beş milyon mikrop, o bakteri bir hapşırmayla beraber o birikmiş buhar dışarıya çıktı. Ağzından ve burnundan. Dışarıya çıkarken ne yapacak? Arkadaşının yüzüne. Ki daha bereketli olsun. Bu şakaydı, bu ciddi değil. Bunu ciddiye almayın. Efendimiz Aleyhisselam ne yapardı? Sünnetten gidelim. Peygamberimiz Aleyhisselam tam hapşıracağı zaman <laughs> kolunu yahut da elini ağzına ve burnuna getirirdi. Ki mikroplar insanların üstüne saçılmasın, dağılmasın. Hapşırdıktan sonra Peygamberimiz Aleyhisselam ne yapardı? Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Dikkat buyurun. Bilimsel tespittir. Hapşırdığımız anda saniyenin yarısı kadar bir miktarda kalbimiz ve bütün azalarımız duruyor. Kitleniyor. Saniyenin yarısı kadar bir dönem duruyor. Ondan sonra tekrar çalışmaya başlıyor. Tıpkı bilgisayarın kilitlenip reset atılması gibi. O programı açtım, bu programı açtım, bu oyunu açtım. Tak, bilgisayar kilitlendi. Ne yapıyorsun? Dur reset yapayım diyorsun. Hapşırmak da insan bedeninin reseti gibi. Ama burada sual şu. Hapşırdığımız zaman çok yaşa mı diyeceğiz? Yoksa Allah Resulü Aleyhisselam'ın bize öğrettiği şeyi mi söyleyeceğiz? Elhamdülillah, Allah'ım sana hamdolsun, canımı tekrar bana iade ettin. Dedikten sonra karşımızdaki adam ne diyecek? Yerhamükallah, Allah sana rahmet etsin kardeşim. Allah sana rahmet etsin. Bu adam ne diyecek? Yehdina ve yehdikumullah. Allah bize ve bütün Müslümanlara rahmet etsin. Bu çok güzel bir duadır. Şimdi bununla beraber her iki taraf otuzar sevap kazandı. Tek bir hapşırmayla beraber. Hem mikroplardan kurtuldun hem de sevap hanene otuz sevap yazmış oldun.
Salihlerin en üstünü Muhammed Aleyhisselam bize öğretti bunu. Allah şefaatine nail etsin. Amin. Eldeki nimetleri elden çıkmadan bilmek lazım. Elden çıkmadan bilmezsek nankörlerden oluruz. Nimet bizden alındığı zaman vah deriz, ah deriz. Ama iş işten geçmiş olur. Şu anda elhamdülillah buradaki herkes sağlıklı, sıhhatlidir. Ayağımız tutuyor, elimiz tutuyor, gözlerimiz görüyor, kulaklarımız işitiyor. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Allah'ıma hamdolsun. Ama şu anda hastanelerde yatan bir sürü insan var. Teşhisi konulamamış, hastalığı olan bir sürü insan var. Hastalığı var, yürüyemiyor ama teşhis yok. O güne kadar böyle bir hastalık duyulmamış. Mesela bir hastalık söyleyeyim size. Akdeniz hastalığı. Duydunuz mu hiç? Ben daha yeni duydum bunu. Akdeniz hastalığı. Özelliği şu, bir milyonda bir kişiye denk geliyor. Bir milyonda bir kişiye bu hastalık vuruyor. Hastalığın tedavisi yok. Keşfedilememiş, bulunamamış. Efendimiz Aleyhisselam hadislerinde bütün hastalıkların şifası vardır buyuruyor. Sadece ölümün şifası yoktur. Bu hadistir. Bu ne demektir? Günümüzde bulunama, bulamadığımızı söylediğimiz, bulunamayan bütün hastalıkların şifası mevcut. Ama henüz ilim oraya yetişmemiş. Bu hastalıkta bulunamayan, bilinemeyen tedavilerden bir tanesi. Akdeniz hastalığı. Özelliği ne? Kişinin iç azaları kabarcıklar oluşturmaya başlıyor. Su kabarcıkları oluşuyor, şişmeler başlıyor. Kişinin bedeninin her tarafında şişlikler oluşuyor. Sonra içeride patlamalar oluşuyor. Böbrek patlıyor, ciğer patlıyor, bağırsak patlıyor. Her taraf patlıyor. Ondan sonra ölüyor. Altı ayla bir sene arası. Hastalığa yakalanan altı ayla bir sene arası gidiyor. Bir esnaf arkadaşım geldi. Dua istedi. on dört yaşında kız. on dört yaşında. Kız eriyor gözünün önünde ve hiçbir şey yapamıyorlar. Allah Teala bütün hastalarımıza şifa versin. Amin. Şimdi bizde böyle bir hastalık yok. Allah bizi bununla imtihan etmedi. Bu kızın bir avantajı var. on dört yaşında olduğuna göre buluğa ermiş demektir. İmtihana muhatap. Bu kız isyan etmezse, dilinden bu hastalığın akabinde kötü bir söz çıkmazsa, devası olmayan bir hastalıktan öldüğü için İslam'a göre bu kızın hükmü nedir? Şehittir. Devasız hastalıktan ölen şehit olur. Bu kız eğer ölürse bu hastalıktan ve dilinden kötü bir şey çıkmazsa şehit olur. Belki birçoğumuzun erişemeyeceği bir mertebeye erişmiş olur. Allah sabır versin. Amin. Dayanma gücü versin Mevlamız. Amin. Bu o hastaya bir sınavdır.
Ama etrafındakilere de bir ibrettir. Ona imtihan, bize de ibrettir. Bak Allah bunu ona verdi, bize de verebilirdi. Mesela nezle denen bir hastalık var, hepimiz senede bir defa buna düçar oluruz aşağı yukarı. Olmayanlar iki senede, üç senede bir olurlar. Ama bu nezle boğazlarında şöyle olur. Hem nezle olur, hem de göz nezlesi olur. Hem hapşırıyor, hem burnu akıyor, hem balgam çıkartıyor, hem de gözleri akıyor. Nezlenin normali bu değildir. Çok nadir insanlarda göz nezlesi de husule gelir. Nezleyle beraber. Devamlı olarak gözleri akar. Karşı tarafa bakar, görmeye çalışır. Ama sileceği çalışmayan arabanın camı gibi, yağmur yiyen arabanın camı gibi bir şey göremez. Neden? Gözleri devamlı akıyor. Allah bunu çok az kişiye verir. Vermediklerine ibret olsun diye. Bak ey kulum, sana nezle verdim ama ona daha beterini verdim. Sen şimdi buna hamd etmen lazım gelmez mi? Başımıza gelen musibetlere şükür uygun değildir. Hamd lazımdır. Çünkü şükür demek musibetin artmasını istemek demektir. Hamd demek Allah'ım sana hamdolsun, bana daha beterini verebilirdin. Sen beni beterinden koru. Hamd bu demektir. Yine son bir mesele anlatayım. Bu da yaşamış bu olay. Esnaf arkadaşım geldi, bunu da anlattı. Adam diş doktoruna gidiyor. Kardeşim diyor, bu dişim çok ağrıyor, bunu çek, fena çürüdü herhalde diyor. Doktor bakıyor, ediyor, film çekiyor, burada bir şey yok diyor. Burada başka bir şey var diyor. Gönderiyor hastaneye. Hastanede adamın yüz röntgenini çekiyorlar. Dişinin altı tümör olmuş. Tamamen çenesinin altı tümör. Adam diyor ki ne yapacağız? Yüzünün yarısını kesmemiz lazım diyor. Doktor. altmış yaşında adam. Akrabaları diyor ki ya diyor kesme kardeşim, yaşadığın kadar yaşa, git. Yarı, yarı yüzle ne yapacaksın diyorlar. Bu diyor ki yok ben yaşayacağım. Ben kuvvetli bir adamım, yaşayacağımı ümit ediyorum. Doktora gidiyor, ameliyatı yapıyorlar. Adam bir ay sonra ölüyor. Tam çenesinin altında bir tümör çıkıyor. Allah küçük şeylerden büyük şeyler çıkartır ya Ayşe. Bu hadis-i şerif bunları anlatıyor. En ufak bir şeyden bile bir tümöre dönüşebilir. Allah bizden uzak etsin. Amin. Allah Teala her kimin kanser hastalığı varsa üzerinden kaldırsın. Amin. İmanla kendisine kavuşmayı nasip etsin. Amin.